Merhaba, Serap Karaoğlu. Gazeteci Cüneyt Özdemir, YouTube kanalında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan saldırıyı değerlendirdiği programında Özel'e saldırıyı gerçekleştiren Selçuk Tengioğlu'nun daha önce iki çocuğunu öldürüp cezaevinde yirmi yıl yatıp çıktığını ifade ediyor. Oysa Selçuk Tengioğlu'nun cezaevinde on altı yıl yatıp çıkmış olduğu bütün haber kanallarında teyit ediliyor. Ayrıca Cüneyt Özdemir saldırganın korumalar tarafından fark edilmediğini ancak Özgür Özel'in fark ettiğini iddia ediyor. Oysa ki böyle bir yorumda bulunmasına rağmen Cüneyt Özdemir'in ne Özgür Özel tarafından ne de Özgür Özel'in yanındakiler tarafından böyle bir bilgi teyit edilmemiştir.
Özgür Özel çıkarken Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde bir adam tarafından saldırıya uğradı. Görüntüyü gördünüz. Bir bak Özgür Özel gidiyor. Bir anda atlıyor adam oradan. Önünde yani dururken. Hatta Özgür Özel bak gör, görüyor da adamı. Yani bir bakıyor, orada bir tuhaflık var. Orada normalde o adamın durmaması lazım. Bir de kılığı, kıyafeti baktığın zaman hani oradaki bir profil değil. Bir görüyor, başını çeviriyor hatta. Bir daha baştan izleyelim. Ee, orada göreceksiniz yani. Fark ediyor yani. Korumalar fark etmiyor ama bak Özgür Özel fark ediyor aslında bak. Görüyor, çeviriyor. Adam o anda geliyor üzerine saldırıyor. Tabii buradaki hani ya korumaların işte dikkatsizliği ama asıl konuşulması gereken saldırgan. Öğrendik ki adam iki tane çocuğunu öldürmüş. Kendisi önce ateş açmış, ölmeyince gidip bıçakla getirip öldürmüş. Bıçaklamış bir de. Ne olmuş? yirmi yıl yatmış çıkmış. Delirmemek işten değil yani. İki tane çocuğunu öldürüyor adam. yirmi yıl sonra elinde kolunu sallayarak geliyor. Bu sefer de Türkiye'nin en çok oy alan partisinin liderine yumruk atabiliyor.